B B N Türk'ten mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Hemen ilk haberimizle başlayalım. Süper Lig'in on sekizinci haftasının kapanış maçı bu akşam Beşiktaş-Göztepe arasında oynanacak. Ligde kötü bir performans sergileyen siyah beyazlılarda dört eksik bulunuyor. Beşiktaş, Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci haftasında Göztepe'yi konuk edecek. Siyah beyazlı ekipte Göztepe maçı öncesinde Larin ve Ghezzal sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Ligde üçer sarı kartları bulunan Larin ve Ghezzal karşılaşmada da aynı durumu yaşadığı takdirde on dokuzuncu haftadaki İttifak Holding Konyaspor maçında cezalı duruma düşecek. Beşiktaş'ta Göztepe maçı öncesi Teixeira, Necip Uysal, Mert Günok ve N'Koudou sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. Mert Günok, G Z T Giresunspor maçında yaşadığı ağır sakatlık sonrası ameliyat edilmişti. N'Koudou ise Kasımpaşa karşılaşmasında sağ ayak bileğinde bağ yaralanması nedeniyle son dönemlerde takımını yalnız bıraktı. Beşiktaş'ın Fenerbahçe ile oynadığı derbi maçın ilk yarısında diz iç yan bağında ödem ve kısmi yırtık tespit edilmişti. Siyah beyazlı takım teknik sorumlu Önder Karaveli yönetimindeki iki lig maçında birer galibiyet ve beraberlik aldı. Sergen Yalçın'ın istifasının ardından göreve getirilen Karaveli yönetiminde Yukatel Kayserispor'u dört iki yenen Beşiktaş, Fenerbahçe ile de iki iki berabere kaldı. Ligde yedi galibiyet, dört beraberlik ve altı yenilgi alan siyah beyazlı takım yirmi beş puan topladı. Beşiktaş, ligdeki son on üç maçta da kalesini gole kapatmayı başaramadı. Sezonun ilk dört maçını gol yemeyerek tamamlayan siyah beyazlı takım söz konusu on üç maçta kalesinde toplam yirmi altı gol gördü. Vodafone Park'taki karşılaşma saat yirmide başlayacak. Mücadeleyi hakem Ümit Öztürk yönetecek. Beşiktaş'ın Bosna Hersekli futbolcusu Miralem Pjanic iyi bir takımları olduğunu ve daha iyi yerlere geleceklerine inandığını söyledi. İzleyelim.
Not happy about the, the, the position that we are uh, momently.
Çok saygı duyduğumuz bir isim tabii ki Sergen hocamız. İnsan olarak ve hoca olarak bu kulübe yaptıkları tartışılmaz. Futbolda ama böyle şeyler oluyor. Bu tarz ayrılıklar maalesef ne yazık ki yaşanıyor. Ee, şu anda önümüzdeki sürece ben daha önce dediğim gibi maç maç bakıyoruz. Çünkü sezon uzun. Havamız, özgüvenimiz tekrar yerine geliyor şu anda. Takım da, takım arkadaşlarım da bulunduğumuz noktadan dolayı, puan tablosunda bulunduğumuz noktadan dolayı çok mutsuzuz ama ben iyi bir takımımız olduğuna inanıyorum. Bu takımın daha iyi yerlerde olacağına inanıyorum ben. İyi çalışıyoruz. Hocalarımızla ilişkilerimiz de iyi. Saha içindeki, saha dışında yaptığımız şeyler, analizlerimiz, birçok şeyimiz iyi gidiyor şu anda. Maç maç düşünüyoruz.
Bunun haricinde de başka bir şey çok da düşünmemeye çalışıyoruz ayrıca. Hedefimiz önümüzdeki her maçtan üç puan almak şeklinde. Alabildiğimiz kadar puan toplayıp Şubat Mart gibi nerede olduğumuza bakıp gelecek için bir şeyler o zaman daha net konuşabiliriz. Kendimi daha iyi hissediyorum. Kötü bir sakatlıktan döndüm. Birazcık aslında normal dönüş dönmem gerekenden daha önce döndüğümü söyleyebilirim. Takımın belki birazcık bana ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için normalden biraz daha hızlı davranmak istedim ben. Belki e, olabilecek en iyi form seviyemle dönüş yapmadım ama zamanla tabii ki daha da iyiye gidiyorum. Benim özgüvenim de daha iyiye gidiyor gittikçe. Ben daha önce de dediğim gibi sezon sonuna kadar, en azından Haziran'a kadar buradayım. Bu kesin. Burada mutluyum. Burada olmaktan dolayı mutluyum. Bu takım arkadaşlarımdan dolayı, başkandan dolayı, as başkanımızdan dolayı, bu taraftarın önünde olmaktan dolayı ben çok mutluyum. Herkesle aram iyi. Gerçekten hepsine çok teşekkür ediyorum.
Şimdi dün akşam oynanan maça götürelim sizleri. Fenerbahçe Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci haftasında uzun süre dokuz kişi oynayan VavaCars Fatih Karagümrük'te deplasmanda bir bir berabere kaldı. Spor Toto Süper Lig'in on sekizinci haftasında Fenerbahçe, VavaCars Fatih Karagümrük'le karşılaştı. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda saat yirmide başlayan maçta hakem Erkan Özdamar düdük çaldı. Özdamar'ın yardımcılıklarını Bahattin Duran'la İbrahim Çağlar Uyarcan üstlendi. Karşılaşmanın otuz birinci dakikasında Fatih Karagümrük Pesic'in golüyle öne geçti. otuz yedinci dakikada Fenerbahçe penaltı kazandı. Aynı dakika içinde Burak Bekaroğlu, otuz sekizinci dakikada ise Caner Erkin kırmızı kartla oyun dışında kaldı. kırkıncı dakikada penaltı atışında topun başına geçen Mesut Özil beraberliği getiren golü attı. Karşılaşmanın ilk yarısı bir bir berabere sona erdi. Maçın son anına kadar dokuz kişi kalan rakibi karşısında baskı kuran Fenerbahçe aradığı golü bulamayınca karşılaşma bir bir sona erdi. Fenerbahçe bu sonucun ardından yirmi dokuz puanla dördüncü sırada kendine yer buldu. Fatih Karagümrük ise yirmi altı puanla dokuzuncu sırada yer aldı. Sarı lacivertliler gelecek hafta Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'u konuk edecek. Fatih Karagümrük ise deplasmanda Aytemiz Alanyaspor'la karşılaşacak. Fatih Karagümrük'ün Fenerbahçe ile berabere kaldığı maçın ardından Volkan Demirel ve Zeki Murat Göle karşılaşmayı değerlendirdi. İzleyelim.
Böyle olmasını istemezdim. Hani dokuz kişi bu kadar mücadele, istediğim oyunu oynatamadım. Ama tabii ki eminim ki şunu göstermiş olduk. Bunu içeride takıma da söyledim. Bir takım nasıl olunur? dokuz kişiyle nasıl savunma yapılır?
Türkiye'nin en büyük takımına karşı yapmak nasıl olur? Bunu gösterdiğimizi düşünüyorum. O yüzden takım arkadaşlarımı ben tebrik ettim. Ee, istemediğimiz bir pozisyonda kırmızı kart yememiz, maçın içinde biraz itiraz etmiş olabilirim ama pozisyon haklıymış. Ama Caner'in atılmasını anlamadım tabii ki. Çünkü Caner e, bana bir şey söylemediğini söyledi. Sadece ne yapmaya çalıştığını sormuş. Aynı şekilde ben de devre arası geldim, hocam hani ne dedi dedim. Bana da cevap vermeyince ona biraz üzüldüm ama hakemler hakkında hiçbir zaman bir şey söylemeyeceğim. Gerçekten on bir on bire kalsak belki çok daha farklı olurdu. Gerçekten bu Türkiye'deki teknik direktörlük bakışına biraz değişiklik getireceğim.
İstediğimiz oyunu sergileyemedik. Ee, bu da bizi çok üzüyor şu an. Zor bir süreçteyiz. Çift santrafora döndük. Ee, akabinde bir pozisyon var. E, faulle kesildi. E, tam inceleyemedik e, gol pozisyonunu. VAR'a gidemedi pozisyon. Düdükle kesildiğinden dolayı. Ama onun, on, sonradan e, baktığımızda, genel anlamda baktığımızda e, istediğimiz hiçbir şekilde olmadı. Bu dönemde biraz oyuncular da yıprandı. Tabii şimdi bir değişim oluyor sonuçta. E, yeni bir e, yapılanma olacak. Yeni bir hocamız gelecek. E, biz de o gelene kadar e, mümkün olduğu kadar takımı diri tutmaya çalışacağız.
Evet, iki teknik adamın açıklamalarını dinledik. Şimdi Trabzonspor'la devam edelim. Trabzonspor'un başarılı futbolcusu Djaniny, Afrika Uluslar Kupalarına katılmak üzere Yeşilburun Adası milli takımına çağrıldı. Spor Toto Süper Lig'de iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu ilk yarısını zirvede kapatmaya hazırlanan Trabzonspor'da Djaniny gelişmesi yaşanıyor. Milli takım formasını son olarak on yedi Kasım iki bin yirmide giyen ve o günden beri davet almayan Djaniny, dokuz Ocak altı Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında Kamerun'da düzenlenecek Afrika Uluslar Kupası finaline davet edildi. Ligde kırk beş puanı bulunan ve şampiyonluğu garantilemek için rakipleriyle arasındaki farkı açmak için mücadele eden Bordo Mavili takımda Djaniny'ye milli davet gelmesi Trabzonspor cephesini düşündürüyor. Kritik maçlarda üstlendiği rolüyle Trabzonspor'un önemli oyuncularından olan Djaniny, Afrika Uluslar Kupası'na katılacağı için Süper Lig'de en az üç maçı kaçıracak. Kamerun'da ülkesini temsil edecek olan oyuncu, Trabzonspor'un ligin ikinci yarısında karşılaşacağı Yeni Malatyaspor, Demir Grup Sivasspor ve G Z T Giresunspor maçlarında olmayacak. Trabzonspor Kulübü sakatlıkları bulunan Edgar ve Hugo'nun sağlık durumu hakkında açıklama yaptı. Hemen detaylara bakalım. Kulübün Sağlık Kurulu Başkanı Yaşar Kibar Güven, Salı günü oynadığımız karşılaşmada sağ dizinden sakatlanan Edgar'ın bugün çekilen M R'ında sağ diz ön çapraz bağında kopma ve iç yan bağında ikinci derecede yırtık olduğu tespit edilmiş olup futbolcumuzun ameliyatı planlanmaktadır.
Antrenmanda sol kalçasında zorlanma oluşan Vitor Hugo'nun ise çekilen M R'ında sol uyluk arka adelesinde birinci derecede kas yaralanması tespit edilmiş olup futbolcumuzun tedavisine başlanmıştır ifadeleri kullanıldı. Ve on sekizinci haftanın maç sonuçlarına göz atalım. Haftanın açılış maçlarında Fraport Antalya Spor Kasımpaşa ile bir bir berabere kaldı. Medipol Başakşehir sahasında G Z T Giresunspor'u üç bir mağlup etti. Trabzonspor deplasmanda Altay'ı iki bir yendi. Adana Demirspor Galatasaray'ı iki sıfır mağlup etti. İttifak Holding Konyaspor deplasmanda Atakaş Hatayspor'u üç bir yendi. Demir Grup Sivasspor Çaykur Rizespor'la bir bir berabere kaldı. Gaziantep Futbol Kulübü Aytemiz Alanyaspor'u iki bir mağlup etti. VavaCars Fatih Karagümrük'le Fenerbahçe bir bir berabere kaldı. Ve bugün Öznur Kablo Yeni Malatya Spor Yukatel Kayseri Spor karşılaşması iki iki beraberlikle sonuçlandı. Beşiktaş Göztepe mücadelesi de saat yirmide başlayacak. Basketbolla devam edelim. Türk Hava Yolları Euroleague'in on yedinci haftasında Anadolu Efes Sırbistan'ın Kızıl Yıldız takımını konuk etti. Mücadelede gülen taraf son anlarda bulduğu sayılarla temsilcimiz Anadolu Efes oldu. Temsilcimiz Anadolu Efes Türk Hava Yolları Euroleague'in on yedinci haftasında sahasında Sırbistan temsilcisi Kızıl Yıldız'ı ağırladı. Son anları nefes kesen mücadeleyi Anadolu Efes son saniyede bulduğu sayıyla seksen dört seksen üç kazanmayı başardı. Sinan Erdem Spor Salonu'nda oynanan mücadelede Anadolu Efes'e galibiyeti son saniyede bulduğu faul atışlarıyla Vasilya Micic getirdi. Üst üste üçüncü galibiyetine uzanan Anadolu Efes bu sezon dokuzuncu kez kazandı. Kızıl Yıldız ise onuncu mağlubiyetini aldı. Bugün de bültenimizi burada noktalıyoruz efendim. Herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.